Köyden geçiyorum, adam yolun ortasına masayı koymuş. Bir elinde çay, diğer elinde sigara. Adam bir de sigarayı öyle bir içiyor ki, o zıkkımı öyle bir içiyor ki göstere göstere böyle. Sanki inadına yapıyor. Adama baktığında benim iki katım. Yani sağlıklı, genç. Ya dışarıdan bakıldığında oruç tutmaması imkansız dersin. Hadi bizler hüsnü zanda bulunalım. Yani iyi düşünelim. Belki diyelim tansiyonu vardır, şekeri vardır, hastadır falan filan diyelim. Ama sen o haltı neden sokağın ortasında milletin gözünün önünde yapıyorsun? Oruç tutan insana saygın olmadığını anladık. Oruç ayı olan Ramazan'a da saygın olmadığını da anladık. Be adam, Ramazan orucunu farz kılan Allah'a da mı saygın yok? İnsanda biraz haya olur, biraz utanma olur, biraz edep olur. Diyorlar ya, edep yahu. İşte bu. Bakın bundan yüz yıl önce, fazla değil yüz yıl önce Osmanlı zamanında Osmanlı'da yaşayan Ermeniler, Zimmiler, gayrimüslimler, yani Müslüman olmayan kesim Ramazan ayı gelince evlerinde iftara kadar yemek pişir, pişirmezlermiş ki kokusu Müslüman olan komşularına gitmesin diye. Ve hakeza aynı şekilde de lokanta gibi dükkanı olan esnaflar da iftardan sonra açarmış dükkanlarını. Ve onlar çocuklarına şöyle tembih ederlermiş. Evladım, Müslümanlar için oruç ayı başladı. Sakın dışarıda yeme içme ki onlara saygısızlık olmasın diye sıkı sıkı çocuklarını tembih ederlermiş. Şimdi ve şimdiki Müslümanlar elinde sigara, su, çay, köyde, mahallede geziyor. Şimdi gel de Ramazan'ın önemini, orucun önemini evlatlarımıza nasıl anlatacağız bu şekilde?
Kardeşim bak, yani oruç tutmayabilirsin. Mazeretin de olabilir. Ama bakın eskiden kadınların özel günlerin gelince oruç tutmadıklarını sadece kocaları bilirmiş. Zaten o özel günler mahrem bir konu. O kadınların o özel günlerinde dahi çocuklarının yanında, bakın çocuklarının dahi yanında yemezlermiş. Çocukları ve diğer bütün insanlar, kocaları hariç onların oruçlu olduğunu sanırlarmış o kadınlar. Şimdiki adamlara bir şey dediğimizde, bir uyarıda bulunduğumuzda hoca ben Müslümanım der. Ama Ramazan ayında elinde doldurmayla gezer. Ramazan ayında köyde elinde sigara ile gezer, elinde su bardağı çayla gezer. Ama bir şey deyince hoca ben de Müslümanım der. Peygamber Efendimiz mihraba çıktığında üç kere amin der. Sahabiler bunun hikmetini Peygamber Efendimiz'e sorunca Allah Resulü şöyle der sallallahu aleyhi ve sellem. Cebrail yanıma geldi ve bana dedi ki annesi ve babası yanında yaşlanıp da cennete girmeye hak kazanamayan kişi burnu üzerinde sürünsün deyince ben de amin dedim dedi. Ve sonra gene Cebrail dedi ki senin ismin anıldığında sana selavat getirmeyen de burnu üzerinde sürünsün deyince gene amin dedim dedi. Ve sonra Ramazan ayı gelip de af olmayanlar, yani cennete girmeye hak kazanamayanlar da burnu üzerinde sürünsün deyince ben gene amin dedim dedi. Ramazan ayında Müslümanları affetmek için Allahu Teala bahane üzerine bahane yaratıyor. Bir adım at, Allahu Teala seni affedecek zaten. Maalesef sanki bizler inadına af olmamak için ısrar ediyoruz. Ramazan'ın son günlerindeyiz. Çok iyi değerlendirelim. Daha geç değil. Ramazan gidiyor. Ramazan gideceği yerde ya bize ya bizden şikayetçi olacak ya da bize şefaat edecek.